Yeni bir sistem toplama rehberi, yeni bir heyecan. Parçalarımız hazır ve tek tek sizlere onlardan bahsedeceğiz. Aslında çok iddialı bir sistem oldu çünkü şu anda piyasanın 500 TL altında bir fiyatta satın alabileceksiniz. Sabırsızlandığımı söyleyebilirim. Artık hazırız ve sistemi bir araya getirebiliriz. Ne yapalım? Buyurun efendim. Buyurun. Intromuzu uğurladık. Önümüze her zaman olduğu gibi parçalarımızı dizmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İlk önce bu kısımda parçaları tek tek tanıyacaksınız. Sistemin içerisinde ne kullanmışız, nelere önem vermişiz bunları göreceksiniz. Ardından sistemimizi bir araya getireceğiz. Parçalarımızı hazır hale getirdikten sonra oyun testimizi gerçekleştirmiş olacağız. Ve ilk önce dilerseniz parçaları bir tanıyalım. Sağ alt kısmımızda bulunan stok fanı ve aynı zamanda elimde tutmuş olduğum işlemcimiz AMD'nin Ryzen 5 2600 modeli, 3.9 GHz temel frekans hızımız, 19 MB belleğimiz ve AM4 soket yapısıyla birlikte geliyor. İşlemcimizi tercih etmemizin sebebi tabii ki orta segmente bir sistem topluyoruz ve 2600 işlemcimiz de şu anki performans koşullarında çok çok iyi sonuçlar bizlere veriyor. Daha önce zaten inceleme rehberlerimize gerçekleştirmiştik. Tercih etmiş olduğumuz AMD Ryzen 2600 işlemcimiz şu anki sistemde çok stabil bir şekilde çalışacak. Geldik anakart kısmımıza, orta kısımda karşınızda duruyor. Gigabyte'ın B450M SH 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 Gigabyte'ın B450M S2H modeli arkadaşlar. Anakartımıza baktığımız zaman fiyat performans ürünü, 2 tane RAM slotu var. 32 GB'a kadar RAM ekleyebiliyorsunuz. AM4 soket yapısına geldiği gibi bir adet de M2 takabilirsiniz tabii ki ilerleyen zamanlarda. Ayrıca RAM hızlarımızı paylaşayım. Maksimum 3200'e kadar RAM takabiliyorsunuz. Geldik ekran kartı kısmımıza. Burada özel bir seriden faydalanacağız arkadaşlar. Sol tarafında görüyorsunuz AMD'nin Sapphire'in RX 590 Nitro Plus Special Edition modeli. Special Edition ne demek oluyor? Yani sınırlı sayıda üretilmiş özel serilerden bir tanesi ve tasarımdan da anlayacağınız üzere mavi bir ekran kartımız var. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Açıkçası benim çok hoşuma gitti ekran kartının tasarımı. Mavi bir yapıda karşımıza geliyor. Arka tarafı şöyle çevireceğim arkadaşlar. Arka tarafta backplate'imiz yine mavi ve gri alaşımlardan oluşuyor. Sapphire'in bu ekran kartında mavi led aydınlatmaları kullanılmış. Zaten sistem topladıktan sonra göreceksiniz. İki fanımız döndüğü andan itibaren burada güzel bir görüntü karşınıza çıkacak. Ekran kartımız bizlere 1411 MHz çekirdek hızı, 8 GB bellek ve 256 bit bellek arayüzü sunuyor. Tabii ki GDDR5. Şimdi sizlere RAM'lerden bahsetmek istiyorum. RAM'ler dedim aslında ama burada tek bir RAM'i kullanacağız arkadaşlar. ADATA'nın geliştirmiş olduğu XPG Spectrix D41 modeli. Sıvı soğutmalı değil. Geçenki serilerimizde kullanmıştık. Çok çok kullanıyoruz aslında ADATA'nın RAM'lerini. Burada RGB bir model kullanacağız. Oldukça şık duruyor ama tek slot kaplayacak yerimizde ilerleyen zamanlarda bir upgrade yapmak isterseniz çift slot vardı anakartımızda, bir tanesini biz doldururuz, bir tanesini isterseniz siz doldurabilirsiniz. RAM'imiz 8 GB 3000 MHz ve gecikme değeri de CL16. Geldik sistemde bulunan depolama birimimiz arkadaşlar. Burada bir adet ADATA'nın 120 GB'lık SSD'sini kullanıyoruz. Hard disk bulunmuyor sistemimizde. Neden bulunmuyor? İlk önce bunu söyleyeyim. Şimdi hard diskler arkadaşlar artık eski bir teknolojide kaldı. Ne yaptı? Yerini SSD'lere bıraktı. SSD'lerin fiyatları şu anda gerçekten çok ucuzladı. Yani 120 GB'lık bir SSD 120 TL'ye kadar alabiliyorsunuz. Şimdi fiyatlar böyle olunca ister istemez bize diyoruz ki hard diskler artık okuma yazma hızları eskidi, büyükler, hantallar, gerek kalmadı. SSD kullanalım abi. SSD kullandığımız zaman ne oluyor? İster istemez hem harita yüklenmelerimiz, oyun içi performanslarımız, Windows'umuzun hızlanmasına kadar etki sağlıyor. Şimdi bu fiyat performans sisteminde 120'lik bir SSD kullandık ama ya siz dediniz ki kardeşim 120 bana yetmez. Bana 500 GB lazım, 1 TB lazım, 5 TB lazım. Tercih sizin. Kasamızda yer var ama biz fiyattan kısmak amacıyla ne kadar kar elde edebiliriz ona baktık. Ha siz derseniz ki ben bir tane de hard disk istiyorum. Sistemde isterseniz QP'nin kendi sisteminde bulunan bir tane hard diskini de ekleyebilirsiniz içerisine. Tabii ki burada tercih size kalmış. Son parçamızdan da bahsedeyim. Artık sistem toplama rehberimize geçmiş olacağız. Sol tarafımızda Cooler Master'ın Masterbox Lite 5 kasası bulunuyor arkadaşlar. İçerisinde 600 Watt 80 Plus sertifikasına sahip bir PSU'su bulunuyor. Yine Cooler Master'ın kendi PSU'su. Kasamız oldukça şık. Ön tarafında 3 tane fanımız var. Kırmızı led aydınlatmalara sahipler. Arka tarafta bir tane egzoz fanımız bulunuyor. Burada tabii ki bir aydınlatma bulunmuyor. Ama içerisinde tabii ki şekillendirmek size kalmış. Anakartımız olsun, ekran kartımız olsun, RAM'imiz olsun zaten aydınlatmaya sahip ve destekliler. Sistemi zaten topladıktan sonra göreceksiniz. Oldukça şık ve aydınlatmalı bir tasarım ortaya çıkacak. Son parçamızdan da bahsetmek istiyorum. QP bize dedi ki kardeşim ben kendi mouse'larımı getirdim Türkiye'ye. Kendi mouse'larımı şu anda satıyorum. Ama dedi ki bu sisteme, yani PC hocası takipçilerine özel sistemi satın alan herkese bir tane mouse göndereceğim dedi. Böyle QP'nin kendi mouse'ları var arkadaşlar. Bunu da hediye olarak sizlere göndermiş olacak. Evet, sistemin fiyatını zaten başlıktan gördünüz. Şimdi toplamaya geçeceğiz. Onun öncesinde şunu söyleyeyim sizlere. Sistemi arkadaşlar internetten satın alıyorsunuz. Onun dışında dediniz ki ben İstanbul'da yaşıyorum. Kendim gidip almak istiyorum veya dediniz ki ben kendim görmem gerekiyor. Nasıl topluyorlar? Hangi parçalar kullanılıyor? Gerçekten bahsedildiği gibi iyi bir sistem ortaya çıkıyor mu? Bunların hepsini görmek istiyorsanız zaten biz sizlere her zaman söylüyoruz, diyoruz ki olabildiğince fiyat performans sistemleri ortaya çıkartıyoruz ama başınızda hiçbir şekilde ağrıtmayacak sistemler ortaya çıkartıyoruz. Çünkü satın aldığınız yerler önemli. Güvenli olması lazım. Müşteri portföyü önemli. E-ticaret üzerinden satış yapıyor mu? Bunlar önemli. Fiziksel mağazası var mı? Bunlar çok önemli. QP de dedi ki isteyen arkadaşlarımız varsa İstanbul içerisinden gelsinler bizim mağazamıza. Mağazamızdan da biz sistemi hazır hale getirip onlara teslim edebiliriz dediler. Aklınızda bulunsun, İstanbul'da yaşıyorsanız Beşiktaş bölgesine gidip oradan sistemi hazır olarak satın alabilirsiniz. Evet, sistemle ilgili bütün parçaların artık bilgisine sahipsiniz. Şimdi sırada ne var? Sistemi bir araya getirmek var. Hadi sistemi bir toplayalım.
Sevgili arkadaşlar, ilk oyunumuza giriş yaptık. Tabi standart olduğu gibi PUBG'den oyunumuzu oynayacağız. Hemen ayarlarımızı göstereyim. Ultra'dayız arkadaşlar. Full. Her şeyimiz açık. Ve hemen atlayalım bir yere. Şöyle aksiyona gireceğim. Evet, PUBG şu anda arkadaşlar SSD'nin içerisinde çalışıyor. SSD'nin içerisinde çalıştığı için oldukça sağlıklı sonuçlar alıyorsunuz. Harita yüklenmeleriniz daha iyi oluyor. Sıcaklığımıza bakıyorum. 67-68 derecede şu anda sıcaklığımız. Ekran kartımızı %100 oranında kullanıyoruz. Vurayım mı adamı?
Kendi adamını vursana.
Vurayım mı?
Vursana.
Öyle bir çılgınlık yapayım mı? Oğlum adamlar günah lan.
Ne alaka ya? Alt tarafı
Bak. Vuruyorum.
vurur.
Evet, PUBG şu anda gayet akıcı oynanıyor. Sıkıntı yok herhangi bir şekilde. RX 590 güzel bir sonuç veriyor arkadaşlar. Evet, FPS'lerimiz oldukça iyiydi arkadaşlar. PUBG'deki testimizi burada sonlandıralım ve diğer oyunumuza geçiş yapalım. Fortnite'a giriş yaptık arkadaşlar. Fortnite'taki ayarlarımıza hemen bir bakalım neredeymişiz. 1920x1080 destansı ayarlardayız ve oyunda bakalım neler yapabileceğiz. 90 FPS'e devam ediyoruz. Oldukça güzel bir rakam. 96, 100. Ulan bir silah bulamadık lan. Bir tane şişe buldum ha sadece.
94 FPS ultra ayarlardayız. Şöyle biraz eve doğru ilerleyelim. Ya Fortnite'da ben inanın çok fazla oynamadım. Yani oynamaya çalışıyoruz ama öyle çok fazla vaktimiz olmadığından dolayı çok da oynamadık yani. Böyle kafa kafaya gelsek biriyle bizi indirir büyük ihtimalle. Lan nerede ateş ediyorlar? Aa, sandık buldum Furkan. Oo, dürbünlü silah. Oha! Tek attı adam.
Pompalıyla olduğu için olabilir mi?
Adamın tipe bak ama. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda son zamanların çok fazla oynanan oyunlardan bir tanesi olan Apex Legends'e giriş yapmış bulunuyoruz. Hemen ayarlarımı göstereceğim sizlere. Full screen 1920x1080 ultra ayarlardayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 120-130 FPS'te başladık. Silahlarımızı birkaç tane topladık. Ben böyle önden bir hazırlık yaptım tabi. Silah toplayayım, vakit kaybetmeyelim diye. 130 FPS. Evet, bir smoke atalım.
Hop, kendi smoke'umuz var. Bak kendi FPS testimizde.
Evet, smoke'un içerisinde 98, 94, 85 bu civarlarda ilerliyoruz. Ekran kartımız %99'unu kullanıyor arkadaşlar. Şu anda CPU 1 52 derece, 66 derecede ekran kartımızın sıcaklığı gayet güzel.
Bak portala.
Bu silah çok güzel ya. Yani FPS ayarlarımıza genel olarak baktığımızda güzel, iyi sonuçlar alıyoruz. 118, 120 ultra ayarlarda. Yani isterseniz monitörünüz müsaade ediyorsa 2K'ya 4K'ya kadar çekebilirsiniz. Tabi bunları test etmek gerekiyor ama bu kartın RX 590'ın bence oynanabilir değeri 2K ve Full HD arkadaşlar. 4K'lık bir kart. Sıra geldi diğer oyunumuza. Diğer oyunumuzda son zamanların aslında yeni çıkan oyunlardan bir tanesi Anthem arkadaşlar. Anthem'de şöyle söyleyeyim, çok kuvvetli bir oyun. Yani grafikleri inanılmaz derecede çok fazla açık dünya oyunlarından bir tanesi diyebilirim. Çünkü çok fazla yeri var. Gezilecek o kadar çok yeri var ki zaten oynayanlar bilecektir. Oldukça da grafik olarak bayağı sıkıntılı oyunlardan bir tanesi. Hemen ayarlarımızı ben sizlere göstereyim. Advanced High ayarlardayız. Yani yüksek ayarlardayız. Ultra'da olduğumuz zaman biraz grafiklerde şey olabiliyor arkadaşlar. 35'e 40'a kadar düşüyoruz. O yüzden bu oyunun oynanması gereken seviye High. O yüzden High'da oynayacağız. Display settings'ini göstereyim. 1920x1080 arkadaşlar. Vertical Sync'de off'ta.
Ekran kartımızın sıcaklığı 61 derece. Üstte görüyorsunuz 62 derece. İşlemcimiz de 60 derece arkadaşlar.
Iron Man zırhı gibi aynı.
Ben içine girince daralıyorum burada. <laughs> Yalnız bunlar çok zor ölüyor.
Canları topla.
Ve son oyunumuza geldik arkadaşlar. Sniper Elite 4 oynayacağız. Burada da hemen ayarlarımızı göstereyim ben sizlere. Options, Display, 1900x1080 ve Ultra ayarlardayız. Sniper Elite 4 de benim sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Aksiyon dolu geçiyor genelde. Hop. Tam 12'den. Dış. Adam gözü çıktı lan. Diğer eleman nerede? Bir güzel atış daha. Benzin bidonu patladı. Neredesin lan? Al gözünden. Beyni dağıldı adamın. Sevgili arkadaşlar, QP Nitro R5 isimli sistemimizin FPS testini birlikte gerçekleştirdik. Güncel oyunları seçtik. Gördünüz. Yani Apex'inden tutun, PUBG'sine, Fortnite'ına kadar hepsini gerçekleştirmiş olduk. RX 590'ın Full HD'de Ultra ayarlarda nasıl bir performans değerleri verdiğini görmüş oldunuz böylece.
Şimdi sistemin fiyatına baktığınız zaman özellikle farklı sitelerden topladığınızda 500 TL daha ucuza geldiğini göreceksiniz. Bunu denemenizi ben sizlere tavsiye ediyorum. Gidin farklı sitelerden toplayın. Sistem fiyat performans bir sistem olduğu için orta seviyeye gerçekten hitap ediyor ve aynı zamanda şunu söyleyeyim. Mavi bir ekran kartımız var. Special Edition adı altında geçen özel bir seri arkadaşlar. Aynı zamanda Cooler Master'ın kasasında da 3 tane LED aydınlatması bulunuyor. Yani içerisi oldukça renkli. Aydınlatmalarımız zaten var. RAM'imizde de bir RGB aydınlatma var. Oldukça şık durduğunu söyleyebilirim. Ürünü satın almak isterseniz ne yapıyorsunuz? Her zaman olduğu gibi aşağıdaki açıklama kısmında bulunan linke tıklıyorsunuz ve siteye gidip oradan satın alabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. İstanbul'da olan arkadaşlarımız varsa QP'nin kendi mağazasına giderek oradan da satın alabilirsiniz arkadaşlar. Hem kendiniz görmüş olsunuz nasıl toplanıyor, hem de orada birkaç sohbet, muhabbet, çay, çorba içebilirsiniz. Vaktinizi öyle değerlendirebilirsiniz. O halde bize ayrılan vaktinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sistem herkese şimdiden hayırlı olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.